Mı değil mi? Neye göre bakıyor? Giyim, kuşamına ve yürüyüşüne göre, intizamına göre. Rivayet olunur ki İnegöl'de Milli Görüş Belediye'yi kazandığı zaman ilk kazanırken çok zor şartlarda kazanmışlar. doksan dörtte mazbata üç beş günde gecikmiş, bir hafta kadar. Vermiyor seçim kurulu mazbatayı. Tutuyor elinde. Bunun üzerine Milli Görüşçüler sabredemiyorlar. Belediye başkanıyla beraber, hani mazbata almamış başkanla beraber, meclis üyeleriyle beraber adliyeye gidiyorlar. Sonradan oradaki Hakime Hanım, seçim kurulu hakimi, Hakime Hanım sonradan bizim bir meclis üyemizle muhatap olunca, tanıştıktan sonra diyor ki ya o gün siz o hükümet konağı bahçesinden bir girişiniz vardı ki sanki bir ordu geliyor. Bir inançla, bir azimle, biraz da biraz da biraz e, sinirlenmişler. Hemen gelince hakim hanım eli ayağına dolaşıyor. Tamam efendim, tamam efendim, yazın efendim, verin efendim. Veriyorlar. Tabi orada bu gerekiyormuş. Şimdi mahalleye giriyorsunuz arkadaşlar. Ta girişte köye giriyorsunuz, kahveye giriyorsunuz, bir tesise giriyorsunuz. Gerçekten de oraya girişte gören insanlar ya haza adamın diyecek. Bunlar adam. Adam gibi adamlar geldi. Yerde ne olur sonra? Dedikten sonra eğer sizin girişiniz muntazam olursa, girdiğinizde adam gibi bir selam verirseniz, selamun aleyküm, böyle herkes duyacak şekilde, Saadet Partisi Osmangazi Teşkilatı'ndan geldik, hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyoruz duyurursanız, ondan sonra usulünce üç kişi beş kişi neyse herkes tokalaşırsa izdiham olur. Tokalaşmasını yapar. Diğer tokalaşmayanlar da aman bizlik bir şey yok deyip de böyle sürüne sürüne dibe köşeye girmezler. Gerekirse ayakta dururlar, gerekirse uygun bir yere otururlar. Kılık kıyafeti düzgün, kendinden şey emin. Ama burada neyi dikkat çekiyorum? Demeyecek ki benlik ne var? Üç kişi tokalaşıyor, bir kişi üç kişi konuşacak demeyecek. Ekibe puan verilir. Sonra ahali diyecek ki oturma, tokalaşma faslından sonra konuş canım, konuş kardeş, ne konuşacaksan bir konuş, gözünü seveyim. Sen başlayacaksın o he doğru söylüyorsun diyecek. He doğru, niye? Bir kere alıcılarını açtı sana. Baştan puan verdi. Ya adamlar geldi, hele bir susun ya, şu insanlar konuşsun diye. Bu bir giriş. E şimdi öbürünü diyelim. Geldiler. Ya birisi arabadan iniyor, bağırıyor. Hey Ali ne oldu? Öbürü bilmem şey yapıyor, öbürü ceketi atmış, öbürü pantolonu topluyor, öbürü kravatını düzeltmeye çalışıyor, öbürünün cebi içeride bilmem şu bu geldi.